Yiyecek mi? Hı? Ha? Aç ağzını. Sakarya'da yerel hayvan görevlisiyim. Birçok hayvan baktım. İlk defa <laughs> saksağana bakıyorum. Kendisinin adı Haşmet. Benimle birlikte yaklaşık üç haftadır yaşıyor. yirmi dört gün falan oldu. Sakarya Üniversitesi'nde e, Serdivan girişinde uçuruyorum onu. Uçuyor, yüz metre falan uçuyor ama benim sesimi duyuyor, gitmiyor bir yere. Mama yemeği daha bilmiyor. Ben anca böyle elimle besliyorum. Her şeyi yiyor. Ciğer veriyorum. Ee, beyaz yumurtanın beyazını çok seviyor. Tamam Haşmet. Yumurtanın beyazını çok seviyor. Şırıngayla su veriyorum. Bilmiyorum, o beni bırakmadığı müddetçe ben onu bırakmayacağım. Giderse de yapacak bir şey yok. Özgürlüğüne kavuşsun tabii ki de. İnşallah mutlu olur. En azından yaşatabildik. Ee, çok özleyeceğim onu.